114 kilo 3'le 1.93 2 arasında bir farklılık olduğunu söyledi. 1.93 2 çıktık. O yüzden kilo problemi olmadı. 111.8 geldik. 114 kiloya kadar çıkabiliyormuşsun.
114 kiloya kadar çıkabiliyormuşum işte.
114 olabiliyormuşsun. Zaten birazcık boşuna.
Ama boydan herhalde değil mi? Neden böyle oldu lan? Ben
Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Şu anda kardiyo'dayım, bisiklet hemen arkamda. Yalnız ufak bir hemen acilen video yapıp paylaşmak istiyorum sosyal medyamda, yani YouTube üzerinden. Ufak bir bilgilendirme yapacağım. Aylar evvel Gökalaf hakkında dedim ki bu kadar kilo düşmesine gerek yok. O aradaki 4 kilo, hatta 3,5 kilo inanılmaz büyük bir fark yaratacak. Oradan birileri çıktı dedi ki, hemen konuya girdim bu arada. Videoda beğenmeyi, kanalımda abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Oradan dediler ki sen Cameron'dan daha iyi biliyorsun. Cameron, Cameron. Cameron, Cici Cameron. Master Trainer Cameron. Podyuma çıkarttı sporcusunun boy ve kilosuna karşı tartı kilosunu bilmeyen Cameron. <laughs> Ulan harbi diyorum, siz hayatımda Türkiye'deki kadar yabancı sempatizanlığı yapan, bu kadar Mike'ı, Cameron'u, Vlad'ı, osu busu, püsürü. Abi o çok iyi antrenör ya. Neden? Çünkü ismi Mike. Evet, o kadar iyiler ki gerçekten bu bir eleştiri videosu arkadaşlar. Bu bir aylardır, yıllardır ya geri vites attırmaktan ben sıkıldım. Sizler geri vites atmaktan sıkılmadınız. Özellikle siz paparazzi kanallarından bahsediyorum. Neden mi? Ulan biriniz de çıkıp demeniz ki ulan bu adamın tartı kilosunun bu olmaması gerekiyor ya. Bu adamın tartı kilosunun bu olması lazım. Neden mi? Ulan anasını satayım, en kötü rules bölümünde, kurallar bölümünde zaten yazıyor. Allah Allah. Allah Allah. Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Hocalarınıza 500 dolarlar, 600 dolarlar, 1000 dolarlar, 300 dolarlar aylık aylık para ödüyorsunuz. Her aramanız başına 30 dolar, 50 dolar para ödüyorsunuz. Ah be abi. Yazık günah diyorum ama olsun, sıkıntı yok. Ben geri vites attırmaya devam. Sizler geri vitese takmaya devam. Evet arkadaşlar, kısa bir <laughs> bilgi videosuydu bu. Evet, Cameron, Cici Cameron, Cici Cameron Master Trainer Gökalaf'ı boy kilo terazisinde 10 numara. Bana soracak olsanız yarı yolda bırakmıştır. Şimdi gel de al o kiloları geri. Sorun şurada, o kiloyu alsan da kas kütlende yerinde olmadığı için hiç balta yaramayacak. Ben senin yerinde olsam ödediğim bütün paraları geri isterim. Hadi bakalım, hepinize kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. <laughs> Ufak bir bilgilendirme videosuydu. İçimi dökmek istedim. Neden mi içimi dökmek istedim? Sevgili haterlar, sen Cameron'dan daha iyi biliyorsun diyenler. Ben daha iyi bildiğimi hiçbir zaman iddia etmedim. Bildiğimi iddia ettim. Daha iyisi farklı bir boyut. Ama biliyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın.